Baba, Mira'ya bak. Kendi elbisemi hediye ettim böyle. Şimdi daha yeni deniyoruz. Bir de böyle denemek istiyorsan. Bak. Dur daha yakından çekeyim mi? Daha yakından yaklaştırıyorum. Yaklaştıramadım. Ha, oluyor baba. Mira, babaya bir şey söylemek ister misin?
Evet. Baba bak.
Prenses gibi. Mira dön de bir baba seni dönerken görsün. Bak bak bak. Tamam, çok güzel gördü baba. Yerine geç. Babaya bir şey demek istiyor musun?
Evet. Baba bak.
Hayır baba, merhaba seni çok özledim falan demek istiyor musun?
Evet. Baba seni çok özledim, gelebilir misin?
Az sonra gelecek. İki saat sonra baba geliyor zaten. Baksana. Oynuyor. Baba Mira oynuyor.
Aha. Baba bak.